Bir gün çivi, çekice sessiz bir acıyla baktı ve sordu: "Niçin hep sen vuruyorsun bana?" Çekiç başını eğdi ve yumuşak bir sesle cevap verdi: "Sana acı vermek için vurmuyorum. Amacını yerine getirmen için yapıyorum bunu." "Ama acıtıyor," dedi çivi. "Biliyorum," dedi çekiç. "Ama o darbeler olmasa asla tahtaya derinlemesine girmezsin. Asla sağlam durmazsın. Asla hiçbir şeyi taşıyamazsın." Çivi sustu, sonra sordu: "Peki ya sen? Sen de yorulmuyor musun vurmaktan?" "Evet, yoruluyorum," diye fısıldadı çekiç. "Ama çabamın sana yerini buldurduğunu bildiğimde buna değiyor." Çivinin gözleri hafifçe buğulandı, gülümseyerek dedi ki, "Canımı acıtsa da beni ittiğin için teşekkür ederim. Beni yarı yolda bırakmadığın için teşekkür ederim." Ders şu: bazen hayat bize darbeler indirir. Bizi kırmak için değil, tam da olmamız gereken yere yerleştirmek için. Acı, ilerlemenin bir biçimi de olabilir. Eğer bu hikaye kalbine dokunduysa, ruhuna seslenen daha fazla düşünce için takip et.